TRT Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Dünyanın dört bir köşesinden ve Türkiye'den bizleri takip eden izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. 13 Kasım Perşembe bugün, saatlerimiz onu gösteriyor. Gündemimiz yine oldukça yoğun. Avrupa ve dünyanın farklı noktalarına gerçekleştireceğimiz canlı bağlantılarla gündemin son başlıklarını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Haberdar başlıyor. Değerli izleyenler, Almanya'da bakım sektörünün geleceği giderek yabancı çalışanlara emanet ediliyor gibi görünüyor. Ülkedeki yaşlı nüfusun hızla artması ve yerli personel yetersizliği hükümeti yurt dışından bakım elemanı alımını artırmaya yöneltti. Uzmanlara göre bu durum hem sağlık hizmetlerinin sürdürülebilirliği açısından hem de toplumsal uyum açısından önemli tartışmaları da beraberinde getiriyor. Şimdi konuya ilişkin detayları almak için Almanya'ya bağlanıyoruz. Sosyolog ve psikolog Cemil Şahinöz bizlerle olacak. Cemil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar Eda Hanım.
Teşekkür ederiz. Size de hayırlı sabahlar. Cemil Bey, sizce Almanya'da bakım hizmetlerinin yabancı iş gücünün bu denli bağımlı hale gelmesi uzun vadede ne gibi sosyal ve kültürel sonuçlar doğurabilir? Sizin görüşleriniz neler?
Evet Eda Hanım, öncelikle hani hepimizin başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Şehitlerimizin mekanları cennet olsun.
Amin.
Yakınlarında milletlerimize sabır diliyorum tabii ki.
Evet, inşallah.
Evet, yani konumuza bakarsak şunu belirtelim öncelikle.
Hı hı.
Zaten uzun yıllardır Almanya'da sağlık sektöründe büyük bir açık var.
Evet.
Profesyonel elemanlar eksik, hastanelerde, huzur evlerinde, doktor, hemşire, bakıcı, yani hasta bakıcısı, yaşlı bakıcısı, sağlık personeli genel olarak bu alanlar büyük bir boşluk var.
Hı hı. Evet.
Hatta Alman İstatistik Kurumu'nun verilerine göre 2049 yılına kadar 300 bin ile 700 bin arasında bakım personeli açığı oluşabilir. Yani bu çok büyük bir rakam aslında, 300 bin ile 700 bin.
Evet.
Ve bu açığı doldurabilmek için bu meslekleri yani bir şekilde cazibeli hale getirme çabası var. Örneğin işte yüksek maaşlarla veya bu mesleklere karşı daha pozitif, daha müsbet bir imaj sağlayarak aynı zamanda da bahsettiğiniz gibi yurt dışından da elemanlar talep ediliyor. Ve bu meslekler için hatta vize kolaylığı uygulanıyor. Genelde şu an Avrupa'ya, Almanya'ya vize bazen hani birazcık zorluk çektirilebiliyor ama bu konuda mesela vize kolaylığı var. Dolayısıyla bu alanlarda giderek daha fazla yabancı uyruklu çalışan istihdam ediliyor.
Ve araştırmalara baktığımız zaman da her 5 bakım çalışanından birisinin yabancı olduğunu görüyoruz Almanya'da.
Evet.
Bakım sektöründe yaklaşık Almanya'da 1.7 milyon kişi görev yapıyor ve bunların yaklaşık 350 binden fazlası Alman vatandaşı değil. Yani her 5 bakım çalışanından biri yabancı vatandaş. Hatta rakamlara baktığımız zaman örneğin işte en fazla Polonya vatandaşı var 24 bin. Ardından 20 bin kişi Bosna Hersekli. İşte yine yaklaşık 20 bin kişi Türkiye vatandaşı, 18 bin kişi Romanyalı.
Evet.
Fakat Eda Hanım, burada bir parantez açalım isterseniz.
Lütfen.
Araştırmada sadece vatandaşlıklara bakılıyor. Yani Alman vatandaşı olmayan kişilere bakılıyor.
Hı.
Alman vatandaşı olan yabancı uyruklu kişiler bu sayılarda gözükmüyor.
Ha.
Onları da aslında eklesek, mesela işte Alman vatandaşı olan Türk yabancıları, Türk bakıcıları da eklesek bu sayılar çok çok daha yüksek olacak.
Hı hı.
Yani dolayısıyla daha fazla kişi aslında yabancı uyruklu bu sağlık sektöründe, bakım sektöründe çalışıyor. Dışarı ülkelerden eleman alma konusunda baktığımızda ise özellikle yine Polonyalılar göze çarpıyor. Polonya'dan çok fazla kişi gelmiş son senelerde de. Fakat uzmanların görüşüne göre gelecekte Polonya'dan Almanya'ya daha az bakım personelinin gelmesi bekleniyor.
Evet.
Çünkü Polonya da artık tabii ki kendi ülkesinde bu çalışanlara ihtiyaç duyuyor. Yetişmiş elemanları ülke içerisinde tutabilmek için aynı Almanya gibi cazibe haline getirebilmek için örneğin işte maaşlar artırıldı Polonya'da. Dolayısıyla Polonya'dan gelecekte daha az kişinin gelmesi bekleniyor. Zaten biliyorsunuz Almanya'da da ekonomik bir durgunluk yaşanıyor. Sağlık sektöründe de bu böyle. Hani sadece otomotiv sektöründe mesela değil.
Evet.
Dolayısıyla Polonya'dan gelen çalışanlar için Almanya'nın cazibesi gelecekte azalabilir. Bunun etkisini hatta şu an bile görüyoruz. Mesela geri dönüş rakamlarına bakarsak son 30 yılda Almanya'da ilk kez Polonya'ya dönenlerin sayısı Polonya'dan gelenlerin sayısından daha fazla.
Hı hı.
İlk defa 30 yıldır daha fazla Polonyalı Polonya'ya geri dönüyor Almanya'ya gelmekten dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan da yeni bir açık ortaya çıkabilecek ve bu açığın yerini büyük olasılıkla Hindistan'dan gelen bakımcılar, sağlık sektörü çalışanlar dolduracağı bekleniyor.
Evet.
Yani netice olarak baktığımızda şunu görüyoruz.
Evet.
Yani bugünlerde yine Almanya'da tartışılıyor ya, göçmenleri nasıl geri döndürebiliriz, nasıl hızlı bir şekilde geri döndürebiliriz tartışmalar yaşanırken ama biz şunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Yabancı uzmanlar olmadan Almanya'da bakım hizmetlerinin, sağlık sektörünün bir geleceği yok. Bunu görüyoruz yani açıkçası.
Evet, aslında önemli bir yorumda bulundunuz ve sağlık sektöründe farklı pozisyonlarda farklı açıklar var. Biz bakım alanına yöneldik, onu konuşuyoruz.
Tabii.
Bakım alanındaki artan göçmen istihdamına bakacak olursak entegrasyon politikalarını nasıl şekillendireceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi bu açığı bir şekilde doldurulması gerekiyor. Bunu çünkü biz hissediyoruz.
Hı hı.
İşte hastaneye gittiğinizde hissediyorsunuz, klinike gittiğinizde hissediyorsunuz, huzur evine gittiğinizde hissediyorsunuz. Bu açık bir şekilde doldurulması gerekiyor.
Evet.
Ya içeriden dolduracaksınız, içeride aslında eleman var ya da dışarıdan da getirebileceksiniz. İkisinin karması şu an yapılıyor.
Evet.
Entegrasyon uyum şu şekilde tabii ki gelenlere normalde hani Almanca kursları vesaire bunlar sunuluyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Hızlandırılmış bir şekilde Almanya nasıl entegre edilebilir? Hızlanmış bir şekilde Alman sistemi nasıl kavranılabilir ile ilgili projeler var. Bunlar sürüyor.
Evet.
Mesela bakım için Almanya'ya geldiğinizde kendi ülkenizde dışarıda o eğitimi zaten gördüyseniz burada hızlandırılmış bir şekilde uyum kurslarına gidiyorsunuz, Almanca kurslarına gidiyorsunuz ve direkt olarak hemen çalışmaya başlıyorsunuz. Ha, bu belki yani uyuma katkı sağlar diye düşünüyorum. Çünkü çalıştığınız sürece entegrasyon daha hızlı geliştiğini biz görüyoruz.
Evet.
Yani bir meşguliyetin olması. Meşguliyet olmadığı zaman entegrasyon, uyum, topluma hani bir ayak uydurmanın daha zor olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında entegrasyona bunun katkısını görebiliyoruz yani bir şekilde.
Evet, entegrasyon da aslında süreçsel bir durum. Yani göç politikaları ile birlikte kişilerin gelmeleri, bazı eğitimleri almaları ve uyumları belli bir süreç isteyecektir kesinlikle.
Kesinlikle.
Şimdi Almanya'da farklı bir konu başlığı var. Gençlerde sosyal medya bağımlılığı endişe verici boyutlara ulaşmış durumda artık.
Evet.
Ve bazı raporlara baktığımızda DAX Sağlık Sigortası ile Hamburg Eppendorf Üniversitesi Hastanesi'nin araştırmalarına göre çocuk ve gençlerin 1/4'ünden fazlası risk altındalar.
Hmm.
Uzmanlar pandemi süreci içerisinde bu oranın %126 affedersiniz arttığını ve ekran kullanımının da ruhsal ve sosyal gelişimi olumsuz yönde etkilediğini vurguluyor. Çok ciddi rakamlar bunlar. Peki sosyal medya bağımlılığının bu denli artmasının temel nedenleri sizce neler?
Evet. Evet, öncelikle yani tüm dünyada olduğu gibi Almanya'da da medya bağımlılığı gerçekten hızlı bir şekilde yaygınlaşıyor.
Evet.
Özellikle çocuklar ve gençler bundan etkileniyor. Tabii ergenler de ama çocuklar ve gençlerin daha hızlı etkilendiğini görüyoruz ve araştırmaya göre de bahsettiğiniz gibi bu oran inanılmaz bir şekilde artıyor.
Hı hı.
Endişe verici bir artış var. %126'dan bahsettiniz.
Hı hı.
Demek ki şunu görüyoruz. Çoğu genç için sosyal medya sadece bir bilgi veya vakit geçirme yeri değil, ortamı değil. Maalesef aynı zamanda da bir bağımlılık oluşturan bir ortam olduğu ortaya çıkıyor.
Evet.
Çünkü yani her gün saatlerce ekranı kaydırmak belki bir alışkanlıktır başlangıçta ama alışkanlığı bir bağımlılığa dönüştürebiliyoruz. Mesela nasıl daha önceki işte meşguliyetlerin yerini medya kullanımı almış ise, daha az hobi, arkadaşlarla az buluşma, aile hayatına daha az katılım oluyorsa bir bağımlılıktan bahsedebiliriz psikolojik açıdan veya en azından bağımlılığa giden uyarı işaretlerinden bahsedebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bağımlılığa götüren sebep ve nedenleri sordunuz. Yani sebeplere baktığımız zaman tabii ki çok farklı sebepler görüyoruz.
Hı hı.
Kimisi gerçek hayatta, arkadaş çevresinde, ailesinde bulamadığımı orada arıyor.
Evet.
Örneğin işte tanınma, sevilme, takdir edilme, beğenilme, meşhurluk gibi sosyal medyada bunlara daha hızlı bir şekilde erişebileceğine inanıyor. Yani kendisine aslında sosyal medya bir sığınak bulmuş oluyor. Kimisi de bir şeyler kaçırırım, ben de o akışın içinde olmalıyım düşüncesiyle, işte arkadaşlarım yoksa beni dışlayacak, işte sordukları zaman bunu gördün mü, izledin mi, haberim olsun diye saatlerce vaktini harcıyor o bir şekilde.
Hı hı.
Neticesine baktığımızda hani bunu okulda görüyoruz, eğitim sisteminde mesela görüyoruz. Neticesi dikkat bozukluğu. Çünkü bilinçaltımız, beynimiz hızlı bir şekilde kısa kısa videolar, resimler, içerikler tüketmeye müsait değil aslında.
Hı hı.
Fıtrata aykırı. Bir de farklı farklı bir güzel bir şey görüyorsunuz, bir kötü bir şey görüyorsunuz, bir acı veren bir şey görüyorsunuz.
Evet.
Bunun neticesinde dikkat bozukluğu, konsantrasyon bozukluğu, hiperaktivite olabilir. İşte depresyon, kıskançlık görüyoruz belli yaşlarda.
Doğru.
Kendinle mutlu olmamak gibi sıkıntılar oluşabiliyor. Başkalarına bakıyorsun, onlar çok güzel bir hayat yaşıyor, ben çok kötü bir hayat yaşıyorum gibi.
Evet.
Yani tüm bu gidişata tabii ki bir şekilde bir dur demek gerekiyor.
Hı hı.
Siyasi olarak da bazı kurumlar, işte STK'larda bazı önerileri var zaten.
Hı hı.
Genel olarak istenilen sosyal medyaya bir yaş sınırı getirilmesi.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili bir araştırma da vardı. İFO Enstitüsü'nün yaptığı bir anket var.
Evet.
Teknik alanda bilgisayar ve gençlerle ilgili araştırma yapan bir enstitü. Gençlerin dahi sınır koyulmasını istediği ortaya çıkıyor bu araştırma. Aynı şekilde bazı işte sağlık dernekleri ve siyasetçileri de 16 yaşından küçüklere yasak getirilmesini talep ediyorlar.
Hı hı.
Hatta daha dün Eda Hanım bir STK 250 binden fazla imza toplayıp meclise bu konuyla ilgili bir dilekçe verdi.
Hı hı.
Ve meclise bu görüşme gerçekleştirdi.
Evet.
Bazı siyasetçilerle beraber görüşmeler oldu. Dün Alman gazetelerinde de bu yansıdı.
Hı hı.
Ve dilekçeye göre baktığımız zaman çözüm olarak sosyal medya platformları için yasal bir asgari yaşın olması talep ediliyor. İşte 16 olarak belirtiliyor. Örnek olarak da dilekçenin içeriğine baktığımızda şunu görüyoruz. Örnek olarak da Avustralya gösteriyor.
Evet.
Avustralya'da gelecek ay işte Aralık ayın ortalarında olması gerekiyor.
Hı hı.
16 yaşın altındaki çocuklar ve gençler için sosyal medya tamamen yasaklanacak. Bunun teknik ve yasal alt planı hazırlandı. Bir ay sonra ve orası da hani Almanya için de bir örnek olarak gösterilir bu tartışmalarda. Ama Eda Hanım şöyle bir gerçek de var.
Hı hı.
Yani yasakların tek başına yeterli olmayacağı aşikar. Yani bağımlılık riski altında olan veya bağımlı olan gençler için yasaklardan ziyade benim düşüncem daha fazla güvenli bir alan, güvenli bir ortam, dijital eğitime ihtiyaç var.
Evet. Evet.
Çünkü az önce bahsettiğim sıkıntılar, yani bunlar yasakla gidecek sıkıntılar değil. Bunlar oluşmaması için kişisel gelişime ihtiyaç var, özgüvene ihtiyaç var vesaire vesaire.
Evet.
Yani kendisinden insan mutlu ve huzurlu olabilmesi için bazı ihtiyaçlar var. Yani sadece olayın sonucuyla uğraşmak yerine, sadece bir yasak koymak yerine Oraya götüren yolları da incelememiz, analiz etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yolları aslında bir şekilde tıkamamız gerekiyor. Sonuçta çünkü baktığımız zaman sorun sosyal medyanın kendisinde değil.
Tabii.
Yani sosyal medyayı iyiye de kullanabiliriz, kötüye de kullanabiliriz. Nasıl, niçin veyahut ne kadar kullandığımız önemli. Onun için hani sadece bir yasak koymak yerine aslında daha fazla özgüven, kişinin kendi ihtiyaçlarını doyurabilecek bir ortam oluşturmak gerekiyor.
Evet, sadece yasaklar belki insan psikolojisini de zaten olumsuz etkileyen durumlardan biri olabilir.
Kesinlikle.
Sürecin kesinlikle çok daha farklı bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Aslında ben farklı bir noktaya odaklanıyorum. Merak ettiğim farklı bir durum var. Yapılan araştırmalar, az önce bahsettiğimiz araştırma ve yapılan pek çok araştırma aslında pandemi sürecine odaklanıyor.
Evet.
Ve az önce paylaştığımız veri de yani %126 gerçekten çok büyük bir rakam.
Evet.
Pandemi sürecinde yapılmış bir araştırmanın verileri. Peki sizce pandemi sürecinde ne oldu ve sonrasında neyi yönetemedik, neyi bırakamadık da süreç bu kadar tetiklendi, sosyal medya bağımlılığı bu denli arttı?
Evet. Evet.
Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum.
Şöyle, sosyal medya bağımlılığının rakamlarına baktığımız zaman zaten koronadan, hani pandemiden önce de artıyordu zaten. Hani gidişat olarak tabii ki toplumsal olarak telefon olsun, tablet, hani fark etmiyor.
Hı hı. Evet.
Genel olarak medya bağımlılığı artıyordu. Fakat pandemi sizin de bahsettiğiniz gibi bir katalizatör gibi oldu. Hani bu süreci çok daha hızlı bir şekilde arttırdı. Neden?
Evet.
Pandemi döneminde zaten dijital bir şekilde hepimiz birbirimize bağlanmak mecburiyetindeydik. Yani bu alışveriş olsun, iletişim olsun, yani herhangi bir şekilde herhangi bir şey yapmak istiyorsak zaten her şey dijitalleşmişti.
Hı hı.
Okul olsun, iş yeri olsun, home office, homeschooling dediğimiz kavramlar dünyamıza girdi. Dolayısıyla medyayı, dijital ortamı ve sosyal medyayı da kullanmaya daha aşık, daha bir şekilde bir yani hepimiz için hayat günün bir akışın içerisinde yerleştiği için katalizatör oldu.
Evet.
Pandemiden sonra ise bunu ihtiyaç olarak kullanan insanlarda bir azalma yine gördük. Yani dedi ki ben bunu ihtiyaçtan dolayı kullandım.
Hı hı.
Artık yani ihtiyacım yok denildiği zaman bu normal bir seviyeye yine azaldığını görüyoruz. Psikolojik araştırmalar da bunu gösteriyor. Fakat pandemi döneminde bunu alışkanlık haline getiren, ihtiyaçtan dolayı değil de zevk, eğlence, vakit oyalama haline getiren kişilerde, özellikle işte gençlerde bunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çocuk dönemi tabii o zaman biraz daha farklıydı 5 sene önce. Bunun devam ettirildiğini, bu rakamın daha hızlı bir şekilde oldu. Mesela aynı araştırma günde 8 saat sosyal medya kullanımından bahsediyor. Yani 8 saat.
Evet.
Pandemiden önce baktığımız zaman bu rakamlar 4,5-5 saatti zaten, yani ilerliyordu. Pandemide 8, 10, 12 saate çıkmıştı ve 8 saatte devam ediyor. Yani bunu alışkanlık hale getirip kaldığını görüyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Evet, onun için de az önce bahsettiğim gibi sosyal medya olsun, bunlar hayatımızda zaten olacak.
Hı hı.
Ama olumlu bir şekilde, vaktimizi sınırlı bir şekilde ayırabilirsek, pandemiden sonraki süreçte işte bunun eksikliğini görüyoruz. O zaman bir sıkıntısı yok ama bunu yani ihtiyacın dışında kullandığımız zaman problem olduğunu görüyoruz.
Evet, her şeyin fazlası zarar diyoruz yine.
Kesinlikle.
Atalarımızın da söylediği gibi.
Aynen.
Şimdi yine çok güzel bir noktaya değindiniz aslında. Dediniz ki yararları da var sosyal medyanın, zararları da var.
Tabii.
Tabii ki yani iyi amaçlarla da kullanılabilir, kötü amaçlarla da. İşin bir siyaset boyutu var ki ülkelerde yaşanan bu siyasi karışıklıklar özellikle gençleri oldukça etkileyecek durumdalar ve yapılan araştırmalara baktığımızda da gençlerin karşısına çıkan içeriklerin çoğu onları ya aşırı sağ ya da aşırı sol söylemlerle buluşturuyor maalesef.
Evet. Aynen.
Sizce bu durum genç seçmenlerin siyasete bakışını uzun vadede nasıl etkileyecek? Bu konuyla ilgili görüşleriniz neler?
Kesinlikle etkiliyor. Bunu Almanya'da son seçimlerde, genel seçimlerde gördük. Bununla ilgili araştırmalar da var.
Hı hı.
Yani sosyal medyanın algoritmaları genelde sağ, aşırı sağ veya aşırı solu daha çok bir şekilde ön plana çıkarıyor veya işte gözünüz önünüze sergiliyor. Sürekli bunu gördüğünüzü düşünün. Hani o fikirde olmasanız bile sürekli göre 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 bir şekilde alışıyorsunuz.
Evet.
Ha diyorsunuz ki olabilir mi acaba? Bu da sizi siyaseten de oy kullanmak için veyahut işte düşünce yapınızda ister istemez zaten etkiliyor.
Hı hı.
Yani etkilenmemek mümkün değil. Sürekli her gün gördüğünüz bir şeyi düşünün.
Doğru.
Onun için gelecekte de siyasi partilerde görüyoruz. Mesela Almanya'da aşırı sağ bunu inanılmaz bir şekilde kullanıyor.
Hı hı.
Veyahut sol partiler de bunu kullanıyor. Sosyal medyanın gelecek seçimlerde, gelecek siyasi etkilerde daha fazla kullanılacağını görüyoruz. İçerik üretebileceğini görüyoruz. Ve gençler de tabii ki bunu bilinçli bir şekilde, yani sadece gençler değil, bu hepimiz için geçerli tabii ki de, bilinçli bir şekilde kullanabildiğimiz zaman belki oradan etkilenmememiz daha yani belki daha az etkilenebilecektiz ama algoritma diye bir şey var tabii ki. Yani algoritma da sürekli sizi o ön plana çıkardığı için aslında yapılması gereken, yani orada bir yasak değil, az önce konuştuk ama algoritmayla ilgili bir düzen getirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu düzen oluşması gerekiyor ki yani belli bir yöne doğru etkilenmeyelim.
Doğru.
Bunu araştırma mesela savaş ve kriz dönemlerinde de aynısını gösteriyor.
Evet, evet.
Bazı savaş kriz dönemlerinde büyük bir sosyal medyanın mesela belli bir kitleye belli bir algoritmayla belli videoları veya işte içerikleri gösterdiğini biliyoruz. Bu hani mesela sosyal medya ile ilgili araştırmalar bu öne çıkıyor. Onun için yani bununla ilgili de bir denge oluşması gerekiyor. Bu da ancak bir algoritmanın dengelenmesiyle olabilecek bir şeydir yani.
Evet, aslında algoritma dediniz ve çok önemli bir konu başlığına da değindiniz. Bizler bile bunu aslında günlük hayatta fark edebiliyoruz. Sosyal medya üzerinden bir içeriğe bakıyoruz veya bir ürün inceliyoruz.
Evet, evet.
Akabinde reklamlarda veya paylaşımlarda bu tarz içeriklerin sürekli önümüze düştüğünü görüyoruz. Az önce size yönelttiğim soru aslında aşırı sağ ve aşırı sol söylemlerle birlikte bu tarz içeriklerle gençlerin olumsuz yönde etkilenmesiydi.
Kesin.
Peki algoritma üzerinde hükümetin herhangi bir etkisi var mı? Yani hükümet tarafından da bu algoritmalar yönetiliyor mu? Bu konuyla ilgili görüşleriniz neler?
Az önce bahsettiğim gibi savaş ve kriz dönemlerinde algoritma etkisini görüldüğü zaman görüldüğü dönemler vardı. Mesela Çin'deki bazı olaylarda olmuştu bu.
Hı hı.
Demin bahsettiğim misal oydu.
Evet.
Orada devlet şöyle bir sınırlandırma getirmişti. Yani şöyle denilmişti. Algoritmayı o krizlerle ilgili bir denge oluşması gerek. Ama o sadece bir olayla ilgiliydi. Avrupa genelinde yapılmıştı bu. Sadece o olayla ilgiliydi.
Evet.
Ama yani genel olarak algoritmanın değişmesiyle ilgili, algoritmanın farklı bir denge oluşturması ile ilgili bir yatırım veyahut bir yaptırım veyahut bir yasa göremiyoruz. Yani bu aslında bir tartışma konusu bile değil. Çünkü şirketler kendi algoritmaları istediği bir şekilde kullanabiliyoruz. Dediğim gibi o kriz dönemi, o savaş dönemi farklı bir dönemdi.
Doğru.
Ama bunun dışında baktığımız zaman kendimizin sadece bilinçlenmesi değil, algoritmasında denge haline getirilmesi aslında çok önemli. Bununla ilgili herhangi bir adım atılmadığı gibi aslında belki de göz önünde de bulundurulmuyor diye de düşünebiliriz.
Hı hı.
Çünkü algoritmanın çalışma sistemini incelemek gerekiyor, bakmak gerekiyor.
Evet.
Ona göre de bir şeyler ortaya çıkarmak gerekiyor. Bu da belki hani şu an hiç gündemde bile değil aslında ama sizin de bahsettiğiniz gibi hem siyasi olarak hem de toplumsal bazı dengeleri oluşturabilmek için insanın manipüle olmadan kendisinin bir bilgiye ulaşması gerekiyor.
Hı hı.
Ama ben hani sürekli bir bilgiye ulaşmak için aynı içerikler bana sunuluyorsa aslında burada bir manipülasyondan da bahsetmek gerekiyor.
Evet. Doğru.
Onun için hani sadece algoritma değil, genel olarak aslında ticari platformları, ticari sosyal medya şirketleriyle burada bir denge oluşturulması, bir yasa getirilmesi gerekiyor ki yapay zekada yapıldığı gibi biliyorsunuz Avrupa AI Act isminde yapay zekaya bir denge getirdi.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Mesela Amerika'da veya diğer ülkelerde yapay zekaların yeni sürümleri çıktığında Almanya'da veya Avrupa'da ama özellikle Almanya'da bu sürümlerin çıkması bazen haftalar bazen aylar alıyor. Çünkü o yasal dengeden önce geçmesi gerekiyor.
Evet.
Yani sosyal medyanın algoritmasına da aslında aynısı yapılabilir. Yani neden yapılmasın? Bir şekilde benzer bir yapay zekaya getirildiği gibi bir yasal dengeyle aslında bu da dengelenebilir ama şu an öyle bir şey görmüyorum yani.
Evet, teşekkür ediyoruz Cemil Bey. Gündemin önemli başlıklarını bir uzman gözüyle bizlere değerlendirdiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Almanya'ya selamlar.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyenler, son olarak Londra'ya uzanıyoruz. İngiltere'de siyaset malum yine hareketli. Başbakan Keir Starmer'ın liderliği tartışma konusu. Bir yandan hükümet yapay zeka kaynaklı çocuk istismarına karşı yeni adımlar da atıyor. Diğer yandan ekonomide tablo pek iç açıcı değil. İşsizlik oranı yeniden yükselmiş durumda. Şimdi tüm bu başlıkların detaylarını almak üzere TRT Londra muhabirimiz Zeynep Er Yılmaz'a bağlanıyoruz. Söz şimdi Zeynep Er Yılmaz'da.
İngiltere'de gündemin en önemli maddelerinden bir tanesi birkaç gündür İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın liderliği. Bu konuyla ilgili pek çok haber ve sızan bilgi kamuoyuna yansıdı. Yani İngiltere'de liderlik tartışması büyüyor diyebiliriz. Başbakan Starmer'ın liderliği tartışılmaya açıldı. Yani Başbakan Starmer'ın liderliği ciddi baskı altında. Şimdi İşçi Partisi'nde rahatsızlık derinleşiyor. Parti kaynakları olası bir liderlik hamlesine dikkat çekiyorlar. Kulislerde hareketlilik sürüyor, bunu belirtelim. Özellikle Başbakanlıktan, Downing Street'ten savunma modu ifadesi öne çıkıyor. Kaynaklar hükümetin içine kapanarak süreci yönetmeye çalıştığını söylüyorlar. Şimdi muhalefet kanadı da var. Muhalif kanat özellikle hükümeti ekonomik krizden çıkamamakla suçluyor. Starmer'ın destekçileri bu tür hamlelerin partiyi kaosa sürükleyeceğini belirtiyorlar. Parti içindeki bölünme endişesi büyüyor dedik. Olası bir şekilde Başbakan Starmer'ın yerine gelebilecek isimler arasında Sağlık Bakanı Wes Streeting ve İçişleri Bakanı Shabana Mahmood olarak gösteriliyor. Bütün bunlar tabii partiden sızan bilgiler doğrultusunda, kulis bilgileri doğrultusunda olduğunu söylememiz gerekiyor. Her iki isim de Başbakan Starmer'a yakın isimler. Ancak her iki isim de olası liderlik iddialarını kesin bir dille reddettiler. Başbakan Keir Starmer son yaptığı açıklamada Sağlık Bakanı Wes Streeting'i savundu ve onun liderlik darbesi hazırlığında olduğu iddialarını da reddetti. Ve Başbakanlıktan yapılan sızıntıları tamamen kabul edilemez olarak nitelendirdi. Ayrıca parti içindeki bu tür söylemlerin birlik ve istikrara zarar verdiğini ima etti. Şimdi Starmer cephesinden, Başbakan Starmer cephesinden bakıldığında Başbakan Starmer görevde kalmakta kararlı. Ancak diğer taraftan İşçi Partisi'nde bazı milletvekilleri değişimin kaçınılmaz olduğuna dair bazı bilgileri paylaşıyorlar. Bunlar da sızıntı olarak kamuoyuna yansıyor diyebiliriz. Bir başka başlık İngiltere'de yapay zeka ile ilgili. Hükümet suçla mücadele ve polis yetkilerini düzenleyen bir yasa tasarısı içerisinde, böyle bir hazırlık içerisinde. İşte bu yasa tasarısına bir ekleme yapılacak ve İngiltere yapay zeka kaynaklı çocuk istismarına karşı yeni önlemler alacak.
Yasa taslağı yapay zeka modellerinin çocuk istismar içeriklerini üretip üretmediğini önceden denetlemesini öngörüyor. Bu sayede yasa dışı içerik ortaya çıkmadan önce müdahale edilebilecek ve yeni kurallar modellerin rızasız mahrem içerik üretmesini engellemeyi de amaçlıyor. Boşluk bırakmadan çocukların güvenliğinin sağlanması da amaçlanan başlıklardan bir tanesi. Şimdi yasa tasarısı 12 Kasım 2025'te resmi olarak duyuruldu ama parlamento süreci tamamlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Örneğin bazı kuruluşlar bu konuyla ilgili özel kurum ve kuruluşlar yapay zeka geliştiricileri ve modelleri test etme yetkisine de sahip olacak. Bu önemli bir düzenleme. Uzmanlar testlerin tüm yapay zeka şirketleri için zorunlu olmasını talep ediyor. Son başlığımız ekonomiden olacak. İngiltere'de işsizlik oranları dikkat çekici bir biçimde yükseldi. Hatta pandemiden sonra en yüksek düzeyinde diyebiliriz. Temmuz-Eylül döneminde işsizlik oranları İngiltere'de %5'e kadar çıktı. Bu pandemi döneminden bu yana görülen en yüksek seviye. Veriler İngiliz İstatistik Ofisi tarafından açıklandı. Bir önceki aylık 3 aylık dönemde bu oran 4,8'di, %4,8'di ve bu oran şimdi son verilere göre %5'e çıkmış oldu. Aynı dönemde bordrolu çalışan sayısı da 32 bin kişi azaldı. Verilere bakıldıktan sonra uzmanların görüşü iş gücü piyasasında zayıflamanın belirginleştiği yönünde ve özel sektörde maaş artışlarının da hız kestiği belirtiliyor. Bu oran %4,4'ten %4,2'ye geriledi. Bu orana da bakıldığında 2021 başından beri en düşük seviyede. Veriler İngiltere ekonomisinde bunu bir soğuma sinyali olarak belirtiyorlar ve yatırımcılar Merkez Bankası'nın Aralık toplantısında da faiz indirimi bekliyorlar diyelim ve sözü Londra'dan tekrar sizlere bırakalım.
Zeynep Er Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Avrupa ve dünya gündemine dair son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.